Antakya Belediyesi ve Primal Antakya A V M işbirliğiyle Her Çocuk İngilizce Konuşacak projesi kapsamında iki bin çocuk ücretsiz İngilizce dil eğitimi görecek. Çocuklar verilen şifreyle internet ortamında İngilizce dil eğitimi alabilecek.
Primal'ın web sitesinden girilebiliyor kayıt formuna. Belediyemizin web sitesinden kayıt formuna girilecek. Ve ondan sonra da Milli Eğitimle ortak belediyemiz bunların seçimini yaptıktan sonra bu altı ay boyunca başlayacak İngilizce dil eğitimimiz.
üç on yaş arası çocukları kapsayan Sosyal Sorumluluk Projesi'nin tanıtım ve bilgilendirme toplantısı Antakya Belediye Başkanı Lütfü Savaş, Primal Antakya A V M Müdürü Tuncay Cingöz ve proje yürütücüsü Mehmet Mahanoğlu'nun katılımı ile gerçekleştirildi. Her çocuk İngilizce konuşacak sloganıyla başlatılan projenin teknik detayları hakkında bilgiler veren proje yürütücüsü Mehmet Mahanoğlu, çocukların eğitimine yönelik böyle bir projeye destek verenlere teşekkür etti.
Arkadaşlar, bizim bir e, Pumpkin diye bir programımız var İngilizce. E, üç ile on yaş arasındaki çocuklara hitap eden ve dünyada sadece e, Dünya Bankası'nın desteklediği tek programlardan biri. E, bunu belediyemizin öncülüğünde ve özellikle Primal'ın desteğiyle şu anda sponsorluğunda bunu iki bin çocuğa ücretsiz olarak vermeyi düşündük.
Projeye sponsor olarak destek veren Primal Antakya A V M Müdürü Tuncay Cingöz ise böylesine anlamlı bir sosyal sorumluluk projesinde yer almaktan ötürü çok mutlu olduklarını ifade ederek kentimizin sosyal ve kültürel alanda gelişimini önemsiyoruz. Küreselleşmenin gereği olarak çağı yakalamak, diğer ülkelerle teknolojik, ekonomik ve kültürel açıdan iletişim sağlayabilmek için hazırlanan Her Çocuk İngilizce Konuşacak projesini de destekliyoruz dedi.
üç ve on çok doğru yaş. Aslında üç yaş çocuklar artık ikili, üçlü konuşabilir, öğrenebilirler. Bunlara müsaitler. Eğer anne baba da bu işi biliyorsa. O yüzden umarım iki bin kişiden yüz kişi, on kişi bu işi kapar da artılar yaratırız. Ne güzel olur.
Başta eğitim olmak üzere her türlü sosyal sorumluluk projelerini önemsediklerini ve bu konuda önemli hizmetler gerçekleştirdiklerini belirten Antakya Belediye Başkanı Lütfü Savaş da insanların sosyal yaşamına ve eğitimine yönelik sosyal sorumluluk projelerini desteklediklerinin altını çizerek üç on yaş arasındaki okul öncesi ana sınıfı ve ilkokul çağındaki çocuklarımızın yabancı dil eğitimine katkı sağlayacak Her Çocuk İngilizce Konuşacak adlı projeyle özellikle maddi durumu elverişli olmayan ve imkansızlıklardan ötürü çocuklarını İngilizce kurslarına gönderemeyen hemşerilerimize imkan sunacağız diye konuştu.
Biz gerçekten belediye olarak sosyal sorumluluk projelerinde hep başkaları da yapsa ortak olmaya çalışıyoruz, çabalıyoruz. Özellikle eğitim konusunda önemli bir hassasiyetimiz var.
Antakya Belediye Başkanı Lütfü Savaş tanıtım ve bilgilendirme toplantısında projenin kamuoyuna duyurulmasındaki emeklerinden dolayı toplantıya katılım gösteren basın mensuplarının çocuklarının faydalanabilmesi amacıyla da İngilizce dil eğitimi internet şifresi hediye etti.
Ya da devam etsin yani.